Arkadaşlar merhaba. Şimdi elimizde bir bağlamamız var. Tesviye yapacağız. Eğitim bağlaması. Ee, şimdi tesviye yapılırken bazı arkadaşlar ne işlem uygulandığını e, bilmediği için ya ücreti fazla buluyor e, ya da sazın değerinin yüz seksen lira iki yüz lira olduğundan bahsediyor. Ha, onun için e, bu işlem yüz liralık saz için de geçerlidir. on bin liralık saz da olsa bu işlem aynı işlemde geçerlidir. Ee, önce tellerini kesiyoruz bağlamamızın. Sonra perdelerini, sonra üst eşiğini kesiyoruz. Ee, daha sonra bağlamamızda baştan sona kadar burada desen vardı. Ee, artı boya görüyorsunuz. Zımparaya girdiği an hem burası kalkıyor hem burası kalkıyor. Ee, yani boyalı bağlamaları biz pek tercih etmiyoruz. Yani çok böyle aşırı zorda kalmadığımız sürece e, atmıyoruz. E, çünkü ister istemez bağlamada boya her halükarda sesi etkiliyor. Yani o yüzden e, her ne oldu? Daha sonra da ne yapacağız? Buna telini kestik, perdelerini kestik, üst eşiğimizi kestik, zımparamızı yaptık. Tesviyemiz bittikten sonra buna tekrardan bir dolgu atıyoruz. Üzerine parlak verniğini atıyoruz. Yine devam ediyoruz. Üst eşiğini takıyoruz. Perdelerini bağlıyoruz. Yeni tellerini takıyoruz. Bağlamamız sıfır konumuna geliyor. Ee, sıfır olmuş gibi bağlamamızı teslim ediyoruz. Ee, tesviye bundan ibaret. Allah'a emanet olun.